Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya Çok Seversin dizisinin Ateş ve Leyla'sından sizlere ateş dolu kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. İkilinin çok güzel, muhteşem kareleri çıktı. İkilinin muhteşem sahneleri olacak arkadaşlar. Sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin dışında da kamera arkası görüntüler gelecek. Takipte olun, sizlere Ya Çok Seversin dizisinin Ateş ve Leyla'sından ateş dolu kareler sizlerle paylaşacağım. Aşk dolu, sevgi dolu kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın ki sizler de yeni karelerden haberdar olun. Ateş ve Leyla'nın aşk dolu hikayesini sizler de görün arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni görüntüleri, bu yeni fotoğrafları ve takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Yeni kareler, yepyeni görüntüler sizleri bekliyor. Eğer videomu sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olup ve yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve şimdilik hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.